Sizin gözünüzden Samsun'u dinleyebilir miyiz?
Bizim gözümüzden Samsun, ya benim gözüm herkesin gözü, Samsun'da gözü olanların gözü. <laughs> Çıksın demeye dilim varmıyor ama Samsun sadece benim için değil, bütün Türkiye'miz için çok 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 özel ve önemli bir şehir. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı bir şehir. O yüzden sadece benim değil, hepimiz için Samsun'un özel bir yeri var. Samsun deyince insan bazen duygulanıyor, yani gelmek değil, duyunca bazen insan duyguluyor. O yüzden öncelikle bir manevi değeri var Samsun'un. Bir de tabii ki fiziki güzellikleri de gayet güzel. Karadeniz'in başkenti desek herhalde diğer Karadeniz şehirleri alınmaz. Herkesin kabul ettiği bir yer. En büyük, her türlü imkan var. Halkı çok sanatsever. Bakın yani gerçekten burada ilk duyduğumda şaşırmıştım. Hemen hemen her ay opera oluyor. Biletler çıktığı gün bitiyor diye. Sonra bugün fotoğraf sergisi, şimdi bugün açıldı. Ya önce fotoğraf sergisi olur mu diye düşünüyordum gösteriden. Ya olsa bile ilgi görür mü diyordum. Bugün salon neredeyse bir belediye otobüsü kıvamında tıklım tıklım dolmuş durumda. Her türlü sanata Samsunluların çok ilgisi var. Bu da Samsun'u özel yapan değerlerden bir tanesi. Samsun'u ve Samsunluları tabii. Ya daha say say bitmez.
Peki şöyle bir soru sorsam, itiraz ediyorum oyunu hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Hangi konularda itirazlarını dile getiriyorsunuz?
Biz şimdi itiraz doğumdan ölüme kadar bir takım aşamalar var. İtiraz ettiğim bazı şeyler var ama ben onlara diyorum ki o itirazlar sinek vızıltısı. Asıl önemli olan bu sinekleri üreten bataklığın adı ne? Bence o bataklığın adı kapitalizm diye düşünüyorum. Bana tabii ki bana da itiraz edenler olacaktır, serbest. Ben itiraz ediyorum, onlar da bana itiraz ediyor olabilir. Ben böyle düşünüyorum. Onları tabii ki nutuk atmadan, esprili, şakalı, hatta müzikli bir şekilde, eğlenceli bir şekilde anlatıyoruz. Daha doğrusu seyirciyle de karşılıklı interaktif bir diyaloğa girdiğimiz bölümler de var. Çok böyle bir stand-up'a benzetebiliriz ama sosyal içerikli bir stand-up ve müzikli, çalgılı. O yüzden bizim meddahımıza yakın. Zaten sembol olarak mendil ve baston kullanıyoruz. Yine geleneksel tiyatromuzda tiyatrodan önce müzik olurmuş. Kanto mesela çok bilinmez. İsmi yani İtalyancadan geldiği için bize özgü bir şey. Başka bir ülkede kanto diye bir şey yok. Ve bizim geleneksel tiyatromuzdan çıkma. Biraz geleneksel tiyatromuza da göndermeler yaparak bugün itiraz ettiğimiz şeyleri dillendiriyoruz. Onlar işte eğitim sistemi de var içinde, Evliliklerle ilgili itirazlar da var, eğitim sistemiyle de ilgili var, reklamlarla da ilgili var. Başka şu an aklıma gelmiyor. Pek çok itirazımız var. Dediğim gibi ama gülerek, eğlenerek, şarkılar söyleyerek yapıyoruz.
Peki son olarak fotoğraf sergisi hakkında neler söylemek ister?
Ben gerçekten hani ilk duyduğumda değerli baba oğul fotoğraf sanatçısı Alihan ve Hasan Aktürk, ben önce inanamadım gerçekten, hani ya olur mu? Tamam ya olabilir filan ama inanmaya inanmaya. Sonra yani dediğim gibi ya olursa da ilgi görür mü falan diye hep şüphelerim vardı. Biraz da bu doğru mu diye şüphelerimi gidermek için buraya geldim. Gördüm ki hem şahane bir sergi olmuş. Ben kendim inanmamıştım açıkça söyleyeyim, tek kişilik bir gösterimden nasıl bir izlenmeye değer sergi çıkar diye. Gördüm ki gerçek sanatçılar onlarmış ve tek kişilik bir gösteriden seyre değer ne kadar çok fotoğraflar çekmişler. Onların bazılarının yerleştirmelerinde bile anlam var. Yakaladıkları kadrajlarda küçük ince mesajlar vermişler. Çok şaşırdım, şaşkınım.